beş. İslam'da astral seyahat var mı? Tayy-i zaman ve tayy-i mekan ne anlama geliyor? Astral seyahat, büyü ve sihir yoluyla doğaya hakim olma eğiliminde olan teosofik okülüst inançlardan biridir. Astral seyahat, ruhun gerçek bedeni dışında bir de astral bedeni olduğuna inanan kişilerin, iddiaya göre bu astral bedenleriyle bilinçleri yerinde olarak başka mekanlarda dolaşmak suretiyle gerçekleştirdikleri seyahati ifade etmek için kullanılan bir kavramdır. Bunu ifade etmek için beden dışı deneyim veya şuur projeksiyonu kavramları da kullanılmaktadır. Bu seyahatin önünde duvar, mesafe gibi hiçbir engel yoktur. Bir anda kıtalar arası yolculuk bile yapılabileceği ve normal bedenimize döndüğümüzde onu bir rüya tarzında hatırlayabileceğimiz ifade edilmektedir. Ayrıca bu deneyimlerin iradi olarak gerçekleştirilebileceği, her insanda bu yeteneğin bulunduğu ancak bunun için özel bir çaba sarf etmek gerektiği ifade edilir. Öncelikle şunu ifade etmeliyiz ki, parapsikolojinin insan bedenini yalnızca maddi bedenden ibaret görmemesi, insanın ruhi boyutuna da dikkat çekmesi ve hatta bunu bilimsel çalışmaların konusu yapması olumlu bir gelişmedir. Ancak iddia edilen bu astral seyahat deneyimlerinin dinimizde yeri yoktur. Astral seyahat deneyimlerinde anlatılanlar dinimiz tarafından bir olgu olarak kabul edilen rüya kavramına benzemektedir. Rüyalar bir olgu olarak kabul edilse de, rüyalarda anlatılanların genel geçerliliğinin olmaması bir tarafa, astral seyahat için ifade edilen özellikler rüya kavramında mevcut değildir. Çünkü astral seyahatin bir tür esiri astral bedenle gerçekleştirildiği ifade ediliyor. Oysa ki rüyalar ruhun bir tür faaliyeti olup rüyanın gerçekleşmesi için bu türden bir ışınsal bedene ihtiyaç yoktur. Dolayısıyla astral seyahat tam anlamıyla rüya kavramına da benzememektedir. Aksine rüya olgusunun biraz fantastik ve çarpıtılmış yorumu gibi görünüyor. Astral seyahatin İslam tasavvuf literatürü içinde yer alan tayy-i zaman ve tayy-i mekan kavramlarıyla ilişkili olabileceği ilk bakışta akla gelse de hakikatte bir ilgisi bulunmamaktadır. Arapçada dürülmek anlamına gelen tayy kelimesinin zaman ve mekan kavramlarıyla oluşturduğu birer terkip olan bu kavramlar, bir anlamda zaman ve mekan sınırlarını aşmayı ifade eder ve Allah'ın sevgili kullarına bahşettiği kerametlerden biri olup, Allah'ın onlara bir anlık bir zaman diliminde uzun mesafeler kat ettirmesi olarak tanımlanır. Hazreti Peygamber'in mucize olarak Miraç'ta yaşadığı tecrübenin bir benzerinin beşeri boyutta keramet kabilinden yaşanmasıdır. Bu tecrübenin en tutarlı ve mantıklı açıklaması da zaman ve mekan kavramlarıyla sınırlı olmayan ruhla ilişkilendirilerek yapılmaktadır.
Başka bir anlatımla da Yüce Allah'ın sevgili kulları için bir lütuf kabilinden zaman içinde zaman ve mekan içinde mekan yaratmasıdır. Bunun en güzel örneğini de Kur'an-ı Kerim'de ifade edildiği üzere Belkıs'ın tahtının göz açıp kapayacak kadar kısa bir zaman içinde Hazreti Süleyman'ın yanına getirilmesi oluşturmaktadır. Bu hadise, kelam alimlerinin kerameti ispat etmek için Kur'an'dan ortaya koydukları deliller arasında da yer almaktadır. Benzer şekilde Ashab-ı Kehf mağarada üç yüz küsur sene kalmalarına rağmen kendileri bunu yarım veya bir gün şeklinde ifade etmişlerdir. Görüldüğü üzere zaman içinde zaman veya mekan içinde mekan yaşama olayının Kur'an'da örnekleri mevcuttur. Dolayısıyla tayyi zaman ve tayyi mekan kavramlarına dini mesnet bulmak mümkün görünüyor. Ancak burada ifade edilen mekan içinde mekan ve zaman yaşama hadisesinin astral seyahat deneyimleriyle bir ilgisi bulunmamaktadır. Çünkü Kur'an'ın dile getirdiği bu olaylarda ruh olayı bizzat yaşamaktadır ve herhangi bir astral, ışınsal bedene ihtiyacı yoktur. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi Kur'an'ın dile getirdiği bu olaylar Allah'ın sevdiği kullarına bir lütfu, kerametidir. Dolayısıyla insanın talep etmesi veya istemesiyle ilgili değildir. Oysaki astral seyahatin iradi bir şuur yansıması olduğu iddia edilmektedir.